Hepinize merhaba arkadaşlar. Konsol Oyuncuları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilgilendirme videosunu da attım. BİM'de dört yüz T L'ye satılan ProWare'in oyuncu masasını beraber inceliyoruz. Bu masayı kendim için aldım. Hem de insanların akıllarındaki soruları gidermek için aldım arkadaşlar. Şimdi ilk önce masa olma özelliği dışındaki özelliklerinden bahsedelim. Bu masa niye dört yüz T L ya da niye internette bin beş yüz iki bin T L'lere var? Şimdi arkadaşlar bunun en önemli özelliği bir kere kulaklık asma yeri olması, sululuk yeri olması, ayrıca alt kısmının tamamen metal olması arkadaşlar. Burası M D F, yani kaliteli tahta gibi de düşünebilirsiniz siz. Ee, onun haricinde arkadaşlar ilk önce şundan başlayayım. Ek özelliklerinden başlayayım, yoksa normal bir masa. Arkadaşlar burada şunu da hatırlatmak isterim. Mesela bazılarına olmuş bu. P C Hocası T V'den örnek vereyim. Ee, kendisine vidalar ve aşağıdaki iki tane tutamaç borusu gelmemiş. Ve o yüzden aşırı sallanıyor. O da hiç beğenmemiş bu sebepten ve iade etmiş. Fakat arkadaşlar bende her şey geldi. Ekstra stickerlar da geldi fakat ben takmadım. Çok e, güzel stickerlar değil fakat şu yanlara takabiliyorsunuz isterseniz. Şimdi biz baştan bir başlayalım. Şimdi ilk önce sallama meselesine bakalım. Şu anda sallıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da sallanmıyor ki zaten siz oyun oynarken ne kadar sallayabilirsiniz ya da ders çalışma masası olarak da almış olabilirsiniz. Ne kadar sallayabilirsiniz, o da tartışılır. Şimdi ilk önce özelliklerine geçelim arkadaşlar. Burada bir tane kulaklık asma aparatımız bulunuyor. Şu tarafta da bir tane içecek koyma yeri bulunuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Buradaki kulaklık yerini ister sağ ister sola, oradaki içecek yerini de ister sağ ister sola takabilirsiniz. Mesela ikisini de aynı yöne ya da ikisini de farklı yöne takabilirsiniz. Ben buraya taktım çünkü kasayı buraya koyacağım için mantıken kulaklık burada olsun istedim. İçecek bana çok uzak olsun istemedim. Yoksa kasa içeceği kapatıyordu arkadaşlar. Onun dışında burada bir tane kablo kanalı demişler. Fakat bu bildiğiniz kablo deliği. Çok da bir farkı yok aslında. Fakat iyi bir ayrıntı arkadaşlar. Onun dışında gördüğünüz gibi şurada kavis bir, kavisli bir tasarım var arkadaşlar. Bunun sebebi de bileğiniz hani daha rahat etsin, daha rahat e, klavyeye, mouse'a şey yapın, temas edin diye arkadaşlar. Onun haricinde değinebileceğim bir özellik var mı? Yine bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi fiyatı burada çok önemli. Çünkü fiyatı dört yüz T L ve internette en cırt, en kötü oyuncu masaları bile beş yüz altı yüz T L'den başlıyor diye düşünürsek gerçekten masa ucuz. Ve arkadaşlar mesela geçen ay olması lazım. BİM'e bir tane daha masa gelmişti iki yüz elli T L'ye. Mesela onun tahtası çok kalitesizdi. E, monitörü yukarı koymak zorunda kalıyordunuz. O yüzden ben bu masayı çok daha fazla beğendim. Sadece evet biraz e, müşteri memnuniyeti az çünkü bazılarına parça eksik gelmiş. O yüzden iade etmişler. Fakat benim parçalar tam geldi Allah'a şükür. Ay, değineceklerim bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu likelamayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.